Yani bir planın onaylı olabilmesi için askı süresinin dolması gerekiyor. Askı süresi ne zaman doluyor? 4 Kasım'da doluyor. Melih Gökçek bu sürenin dolmasını beklemeden izinsiz bir şekilde bayram tatilinde, karanlıkta buraya girmiştir. Ve tatil sürerken iş makinalarıyla ODTÜ'yü talan etmiştir. Bu bir işkencedir. Bu Ankara'ya işkencedir. Bu gençlere işkencedir. Bu doğaya işkencedir. Bu çevreye işkencedir. 20 yılda bir metre metro yapamayanlar 20 gün daha sabredememiştir. Yani şehir içine otoban yaparak trafik sorununu çözeceğim diyenler ilkel düşüncenin sahibidirler. Başbakan da ne yazık ki bu zorbalığa ortak olmuştur. Bu vandallığa ortak olmuştur. Yol medeniyettir. Yol için cami bile yıkarım diyen başbakan bizim şunu unuttuğumuzu sanıyor. Sen yol için cami bile yıkarım diyorsun ya başbakan. Sen geçmişte AVM içinde cami yıkmıştın. Biz bunu unutmadık. Başbakanın yol konusundaki bilgisinin ne kadar cahilce, ne kadar sığ olduğunu hep beraber gördük. Raylı sistem varken, tünel yapmak varken, toplu taşımayı özendirecek politikalar varken, doğayı katlederek ve bu yöntemle yol yapmayı düşünmek barbarlıktır. Canını kurtarmak için ayakkabıyla camiye, Allah'ın evine girmek günah, rant için camiye, ormana girmek mübah. Ramazan gününün yüzü suyu hürmetine PKK'ya sabrediyorum diyenler bayramın hürmetine ormana, yeşile, doğaya sabredememiştir. Herkes bilir ki ODTÜ'ye 500 puanla girilir. Başbakan ve Melih Gökçek ODTÜ'ye 500 iş makinesiyle, dozerle, kamyonla girmiştir. Türkiye'nin en zeki çocuklarına akıllı ol diyen polislerimiz var artık. Bir yandan yol yapacağım, ulaşım sorununu çözeceğim diyenler o gencecik çocuklarımızın otobüs seferlerini iptal edip pasolarını vermemeye başladılar. Bozkır'ı yeşerten gençlerin, bu Anadolu'nun ortasındaki Bozkır'da bir vaha yaratanların, bu gençlerin diktiği fidanlara, 50 yıllık ağaçlara 88 lira değer biçenler 2007'de İtalya'dan 15-20 yıllık ağaçları 550 liraya almışlardı. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. İstanbul'da bile 7 kişiye bir otomobil düşerken Ankara'da 5 kişiye bir otomobil düşmektedir.
Gelinen noktada çağdaşlıktan, bilimden, doğadan, çevreden, demokrasiden, hukuktan, adaletten yana olan herkes ODTÜ'lüdür. Diplomasının ODTÜ olması gerekmez. Eğer kalbi, ruhu, vicdanı, felsefesi, görgüsü, bu yaşadıklarına gösterdiği tepkisi varsa o insan ODTÜ'lüdür. Bütün yurttaşlarımıza sesleniyorum. Bütün Atatürkçülere, Cumhuriyetçilere, aydınlara, demokratlara sesleniyorum. Diplomanızın ODTÜ olması gerekmez. Bu yaşanan vandallığa, bu yaşanan barbarlığa karşıysanız siz de ODTÜ'lüsünüz ve ODTÜ'lü gençlerin yanında olmaya mecbursunuz. Başbakan sürekli Hazreti Peygamber'den örnekler veriyor ya, ben de bir örnek vereyim. Kıyametin kopacağını bilseniz bile elinizdeki fidanı dikin diyen peygamberin karşısında kıyamet bile kopsa o ağaçları sökün diyen bir başbakan var. Bunu bütün milletimizin bilmesi gerektiğini düşünüyorum ve bütün Ankaralıların, bütün milletimizin ODTÜ'ye, ODTÜ'lü gençlere, çevreye, doğaya saygı göstermesi, onlara destek olması gerektiğini düşünüyorum. Polis korumasında polis korumasında. Yaptık, dönüyoruz. Yarın öğrencilerin fidan dikme eylemine birlikte geleceğiz. Hep birlikte milletvekillerimiz.
Sanıyor ki bizi parayla satın alabilecek. Rektörlük parayı iade ettiğini açıkladı. Ama biz yine de öğrenciler olarak da para topladık. Hatta biraz fazla topladık. Üstü de kalsın diyoruz Gökçe'ye. 20 yıldır bir metro inşaatını bitiremedi. Şu yol inşaatında ısrarcı oluyor. Bu parayla belki metromuzu da tamamlar diyoruz. Metro inşaatının olduğu yere paramızı bırakıyoruz. Gelsin Gokcek buradan parasını alsın.
Üstü kalsın Gokcek, üstü kalsın Gokcek, üstü Kalsın Gökçek, üstü kalsın Gökçek. Parası neyse verelim, ODTÜ'den defol.